Hoş geldiniz. Merhabalar herkese. Evet, bugün 27 Ağustos Perşembe arkadaşlar. Ve 27 Ağustos Perşembe günü Ay Yay burcunda olacak öğlene kadar. Hemen söylüyorum, 14.58'e kadar Ay Yay burcunda. 14.58'de boşluğa girecek. 20.36'ya kadar boşlukta. 20.36'dan sonra da Oğlak burcuna geçecek. Şimdi 14.58'e kadar ay neler yapabiliriz, gün bizi nasıl ilerletir hemen söyleyeceğim. Gece ilk saatlerde hem ayın Merkür'le hem de Neptün'le dik açısı var. Bir gün önce devam eden iletişim sorunları, düşüncelerde kargaşa, kararsızlık, ne yapacağını bilememe gibi durumlar yine bu günün de ilk saatlerinde devam edebilir. Özellikle fikirlerle duygular arasında ciddi bir çatışma içinde olabilirsiniz. Ve gece saatlerinde tabii Neptün'ün de etkisi olduğu için burada yanlış bazı düşüncelere kapılabiliriz. Gündemimizdeki konuları değerlendirirken hatalı davranabiliriz. Kendimizi zihinsel olarak, yani zihnimiz bizi yanıltabilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ve saat 12 sıralarında da Ay düğümlerle bir temasta olacak. Ayın düğümlerle olan temasları genellikle ne deriz? Kadersel gelişmeler. Bazı gelişmeler yaşanabilecekse eğer gündemimizdeki konularda bunlar yani ister istemez yaşanacak, yaşanması gereken konular olacaklardır. Belki bazıları biraz bizi üzebilir, canımızı sıkabilir. Hani sonuçlar bizi memnun ve tatmin etmeyebilir. Ama burada çok yapacak bir şey yok diyebilirim. 14.59'da ayın Mars'la uyumlu bir açısı olacak. 120'lik dediğimiz açı. Bu genel olarak bizim düşük olan performansımızı, moralimizi, işte üzerimizde bir uyuşukluk vardır, girişkenliğimiz çok azdır. Bu o performansı yukarıya taşıyacak bir enerji verecek bir açıdır. Hareketli, daha fazla girişken, spor yapmak, yapılması gereken herhangi bir işleri yapmak, mesela güç, fiziki güç gerektiren işlerin üstesinden gelmek, koşuşturmak için özellikle destekleyen bir açıdır. Ve bu saatten sonra ay boşluğa girecek dediğim gibi saat 20.36'ya kadar da aslında bu Mars'ın Ay'la uyumlu açısının etkisini yaşayacağız günlük hayatımızda. Bu yine ay bu saate kadar Yay burcunda ilerleyeceği için Gezmek, dolaşmak, bir şeyler yapmak, merak etmek, araştırmak, yürüyüştür, işte yüzmek olabilir, sevdiğimiz insanlarla vakit geçirmek ve bazı konularda kendimizi geliştirmek için de değerlendirebileceğimiz saatlerde olacağız. Ta akşam 20.36'ya kadar. Fakat bu saatler arasında yeni bir konuya başlamak, yeni bir işe girişmek için uygun saatler değil. Çünkü biliyorsunuz ay boşlukta olduğunda başladığımız konular genellikle sonuca çok zor ulaşır. Hatta ulaşmaz. Zaman kaybı olur ve bizim motivasyonumuzu boş boşuna aşağı çekecek zaman olur. O yüzden saat 20.36'dan sonrayı planlayın. Önemli bir görüşme için, bir konuşma, bir planlama için. Ve o saatten sonra Oğlak Burcu'na geçen ay zaten hayatımıza bir otorite, bir disiplin, bir kararlılık getirecektir. Gece saatleri olduğu için ve bugün yine saat 24 sıralarında bir gün önceden başlayan etki, o Venüs'ün Neptün'le olan o uyumlu açısı kesinleşmiş olacak. 12 sıralarında, gece 12 sıralarında. Bir önceki videoda da bahsetmiş olduğum gibi sanat, vizyon, güzellik, ondan sonra şefkat, sadakat, empati mesela, merhamet gibi duygularımızı öne çıkartacaktır. Yine ilişkilerde de romantizm verir, aşkla ilgili konularda, hatta büyük aşklar da olabilir. Çok romantik aşklar da meydana getirir bu açı. Zaten eğer ki doğum haritanızda bu açıdan etkileniyorsanız bu mutlaka hayatınızda bir şekilde vardır. Yani başlamıştır. Bugün pat diye başlamaz. Birkaç gün öncesinden devreye girmiştir o açı. O açının etkisi. Evet, genel olarak gece saatlerinden sonra aile, aile büyükleri, iş konuşmaları, kariyer, statüyle ilgili konular gündeminizde olacaktır. Yaşadığınız yerle ilgili bazı planlamalar yapabilirsiniz. İşiniz, mesleğinizle ilgili ve finansal konularla ilgili de genel görüşmelerin yapılabileceği saatler olacak bugün. Tabii en büyük etki nedir? Neptün'ün bu Venüs'le yaptığı güzel açı bizi aslında vizyon katacaktır ve ilham da verir. Mesela estetikle ilgili bir iş yapıyorsunuzdur. Sanatsal değeri olan, yaratıcılık gerektiren, işte söz yazarlığı, müzikle ilgili bir çizim yapıyorsunuzdur, dekor işleriyle ilgilidir. Kadınlar Gençlerle ilgili konularda da yine güzel, uyumlu bir enerjidir. Aslında en çok da sanattır. Tabii para da bunun yanında söz konusu. Çünkü Venüs parayı da işaret ettiği için parayla ilgili de böyle bazı gelişmeler bazılarımız yaşayabiliriz. Özellikle bugünlerde. Evet, genel olarak böyle bir Perşembe günü yaşayacağız. 27 Ağustos Perşembe 2020 günü. Özel bir gün olabilir hepimiz için. Bu arada Balık burcunda dolunay çok önemli bir dolunay arkadaşlar. Özellikle bırakmak, vazgeçmek, artık kurtulmak istediğimiz bazı şeylerden de kurtulabiliriz. Bunlar bir kişi olur, bir alışkanlık olur, sevmediğimiz bir huyumuz olabilir. Bunlarla ilgili de önemli bir gelişme sağlayacak bu dolunay. Videoyu izlemenizi ve izledikten sonra da paylaşmanızı rica ediyorum, tavsiye ediyorum size. Evet, kendinize iyi bakın. Güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.